Sorumuz aşağıdaki yargıları doğru ya da yanlış olarak işaretleyiniz şeklinde soruluyor. İlk sorumuz da bir cismin yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyükse dibe batar. Evet, yoğunluğu sıvının yoğunluğundan büyükse dibe batacak. Yani birinci ifademiz doğru. iki. Askıda kalan cisimlerde kaldırma kuvvetleri ile cismin ağırlığı eşit büyüklüktedir. Evet, askıda kalanlarda ve yüzenlerde kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit oluyor. Yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit. Öyle dengede kalıyor. Doğru. üç. Yüzen cisimlere uygulanan kaldırma kuvveti cismin ağırlığından büyüktür. Yanlış. Ağırlığına eşit olacak. Neden? Bakın şimdi yüzen cisimleri nasıl gösteriyoruz? Belli bir kısmı dışarıda kalacak şekilde gösteriyoruz. Buna yüzen cisim diyoruz. E dengede mi böyle bu? Dengede. Mesela tahtayı düşünün. Tahtaya etkiyen kaldırma kuvvetiyle tahtanın ağırlığı birbirlerine eşit olduğu için bu şekilde böyle dengede kalıyor. Bu ne demiş? Kaldırma kuvveti ağırlığından büyük demiş. Yanlış. Bu olmaz. Doğruları ve yanlışları işaretleyin demiş. Yanlış. Şimdi şöyle tik koyalım, işaret koyalım yani. Bir insan bir kısmı suyun dışında iken dengede kalabildiğine göre insanın ortalama yoğunluğu suyunkisinden küçüktür. Evet, yoğunluğu küçük olduğu için belli bir kısmı dışarıda kalacak şekilde yüzüyor. Yani doğru. Akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden, küçük olduğu yerden büyük olan yere doğru hareket eder. Tam tersi arkadaşlar, akışkanlar basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket ederler. Yani bu yanlış. Havuzda yüzmekte olan bir kayıktan bir adam suya atlarsa kayığa etken kaldırma kuvveti değişmez. Yanlış. Neden? Çünkü kayığın ağırlığında bir azalma gerçekleşti. Adamı düşünün şimdi. Adam kayıktaydı. Şöyle yapalım. Kayıktayken sonra ne oluyor? Adam atlıyor. E, kayığın toplam ağırlığı azaldığı için kayığı yukarı çeken kaldırma kuvveti kayığın toplam ağırlığına eşit. E, kaldırma kuvveti toplam ağırlık azalınca, yani adam suya atlayınca ağırlık toplamda azaldığı için burada kaldırma kuvvetinin de azaldığını söyleyeceğiz. Değişmez demiş, yanlış. yedi. Bir cisim suya bırakıldığında hacminin üçte biri suya girip dengede kalıyorsa cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinin üçte biridir. Tabii şimdi batma oranı yoğunluklar oranına eşit dediğimiz şöyle bir oranımız vardı. V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı. Biz buna batma oranı yoğunluklar oranına eşit diyoruz. Ne kadarı batıyormuş? üçte biri batıyormuş. O zaman yoğunluğu sıvının yoğunluğunun üçte biri olacak. Yani ben buna D dediğimde sıvının yoğunluğu üçte biri kadar D bölü üçtür. Evet, üçte biridir. Doğru. O halde buna da doğru işareti koyduk. Bu şekilde soruyu tamamlamış olduk.
Aşağıdaki cümlelerdeki boşlukları yargılar doğru olacak şekilde verilen kelimelerle doldurduktan sonra kullanılmayan kelimeyi bulunuz şeklinde sorulmuş. bir. Sıvıya bırakıldığında dibe batarak dengede kalan, dengeye gelen bir cisme etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçük olur arkadaşlar. Nasıl olur öğretmenim? Şimdi cisimler yüzen, askıda kalan ve batan cisimler olmak üzere üçe ayrılıyordu. E, tabana değmiş. Niye değmiş? Çünkü kaldırma kuvveti ağırlığından küçük olduğu için bu cismi kabın dibine kadar çekmiş. Demek ki cismi etkileyen kaldırma kuvveti cismin ağırlığından küçüktür diyeceğiz. Buraya küçüktür. Küçüktür diye yazalım. Hı. Birincisini şöyle tamamladık. iki. Aynı sıvı içerisinde nokta noktası büyük olan cisme daha büyük kaldırma kuvveti etki eder. Arkadaşlar şimdi aynı sıvı içerisinde batan hacmi büyükse cismin, çünkü kaldırma kuvveti V batan çarpı D sıvı çarpı yer çekimi ivmesiyle bulunuyor. Aynı sıvıdalar. Sıvıların yoğunlukları aynı, yer çekimi ivmeleri aynı. O zaman batan hacmi büyük olanın kaldırma kuvveti büyük olur. O zaman cisme etkileyen kaldırma kuvveti e, büyük ise cisme uygulanan e, daha büyük kaldırma kuvveti uygulanır demiş aynı sıvı içerisinde. Yani batan hacmi büyük olan demesi gerekiyor. Batan hacmi büyük olana daha büyük kaldırma kuvveti uygulanır. O zaman batan hacmi dedik. Geçelim üçüncü ifademize. Öz kütlesi sıvının öz kütlesinin yarısı olan bir cisim sıvıya bırakıldığında hacminin yarısı batacak. Neden? Çünkü batma oranı yoğunluklar oranına eşittir dediğimiz bir ifademiz vardı. Yani e, bu cisim dengede kalıyorsa yarısı batacak şekilde cisme etkileyen kaldırma kuvvetini F K'yı ağırlığına eşitliyorduk. Oradan yola çıkarak V batan bölü V cisim eşittir D cisim bölü D sıvı oranına ulaşıyorduk. Bu da şu anlama geliyordu. Cismin sıvıya batma oranı yoğunluklar oranına eşit oluyordu. Yani sıvının yoğunluğuna D dediğimizde yarısı battığı için yoğunluğu sıvının yoğunluğunun yarısıdır. O zaman öz kütlesi yarısı olan bir cismin sıvıya bırakıldığında hacminin yarısı batar arkadaşlar. Yarısı batacak çünkü öz kütlesi yarısı olduğu için hacmi de batan hacmi de yarısı olacak. dört. Sabit debiyle akan bir akışkanın kesit alanı azalırsa, akışkanların kesit alanının daraldığı yerde, azaldığı yerde akış hızı veya akış sürati artar. O halde arkadaşlar sürati diyeceğiz. Sürat artar, sürati artar. beş. Havuzda suyun üzerinde yatan bir yüzücü denizdeki tuzlu suyun üzerinde yatmaya başlarsa batan hacmi azalır. Niye? Sıvının yoğunluğu arttı. Tuzlu suyun yoğunluğu fazla olduğu için batan hacmi azalmış oldu. Yoğunluğu artırdıkça sıvının, e, cismin sıvıya batan miktarında azalma gerçekleşecek. O zaman azalır ifademizde eledik.
altı. Eşit ağırlıklı bir cisim aynı sıvıda yüzüyorsa batan hacimleri de, bakın aynı sıvıda yüzüyorsa batan hacimleri de eşit ağırlıklı dediği için eşit olacak. Neden? Çünkü e, yüzüyor diyor. Yüzmesi için arkadaşlar mesela bunun yarısı batacak şekilde yüzsün. Bunun da üçte biri batacak şekilde yüzsün. Sonuçta ne diyor bakın, iki cisim de aynı sıvıda yüzüyor ve ağırlıkları eşitse diyor. Şimdi ağırlıkları eşitse, bakın ağırlıkları eşitse şöyle yukarı çeken kaldırma kuvvetleri ağırlıklarına eşit olduğu için o zaman ne olacak arkadaşlar? Ağırlıkları eşit olduğu için kaldırma kuvvetleri de eşit olacak. E kaldırma kuvveti de V batan, yani batan hacimlerine bağlı. Demek ki bunların batan hacimlerinin de eşit olması gerekiyor. O zaman batan hacimleri de eşittir diyeceğiz. Eşittir. Eşittir'i de buradan eledik. Gelelim son cümlemize. Şiddetli fırtınaların olduğu bir bölgede evlerin camları nereye doğru patlayabilir arkadaşlar? Şimdi ev düşünün. Şöyle bir ev yaptık arkadaşlar. Şu şekilde. Bu da camı olsun. Haliyle e, dışarıdaki hava akışkan, içerideki hava da akışkan ama dışarıdaki havanın hızı içerideki havanın hızından daha büyük evin içindeki havanın. E, o halde arkadaşlar hızın az olduğu yerde basınç fazla olduğu için içerideki basınç iki P ise dışarıdaki akışkanın hızlı olduğu yerde basınç az. Hmm, demek ki o zaman dışarı doğru, yani içten dışarı doğru bir patlama gerçekleşiyor arkadaşlar. Demek ki dışarı yönde bir patlama gerçekleşecek. Basıncın büyük olduğu yerden küçük olan yere doğru hareket sağlanacak yani. O zaman dışarıyı da eleyince karşımıza büyüktür ifadesi burada boş kalan ifade, kullanılmayan ifade olarak karşımıza çıkar.